Amca bak telefonu nereye koymuşsun? Sizi kaydediyorum. Çalış. Kan amcam ve tembel yeğeni. <laughs> Tam tersi miydi? Yoksa doğru mu söyledim? Doğru mu söyledim, yanlış mı söyledim? Aa, çalışkan amcam ve tembel yeğeni.
Ver bana biraz çekeyim.
Çekiyorum. Motordayım şu anda.
Motorda mısın?
Evet.
Ne zaman çekmeye başlamıştık?
Hı?
Ne zaman çekmeye başlamıştık?
Şuradan aldığım gibi başladım.
<laughs> Arkadaşlar merhabalar.
<laughs>
Herkese hayırlı günler. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bura çayır çimen olmuş bir yer.
Aprek.
Şimdi biz burayı öyle bir ekeceğiz ki biz buradan salatalıklar, domatesler yiyeceğiz. Bugün kararını aldım. Bakalım. Çalışabiliyor muyum? Evet.
İşte.
Çok biliyorsan bana gel de yap.
Yok. Ben motordayım. Kaçım. Tatlı kızım. Canım kızım. Aprek. Ne yapıyorsun oğlum? Aprek. Aslanıma. Aprek. Aprek. Ne yapıyorsun oğlum? Kasırga. Aslan oğlum. Ne yapıyorsun? Ayaz'ı da kafese koyduk. Yaman'la beraber. Ayaz'ı önceden koyduk. Koyunları alsın diye. Yanlarında yatarak. Yaman da Aprek geldiği için koymak zorunda kaldık. Ne yapıyorsun? Kasırga. Atla. Atla. Yat lan. Canım kızım.
Konuşarak yapıyorum zaten. Aslan. Kızımız kızan işte. Aprek'ten ondan dolayı korktu. Yoksa çok özgüven yüksek bir köpek. Akıllı, uysal. Yani kızanlık döneminde biraz hırçınlaşabiliyor ama o bütün köpeklerde olabilir. Aprek. Aslanım. Aslanım. Gel oğluma gel. Oğluma gel. Aslan. Ne yapıyorsun he? Canım mı sıkıldı? Arkadaş mı istiyorsun? Canım oğlum. Yavaş yavaş o da yaz tüylerini çıkartmaya başladı. Ondan tüyleri dökülüyor işte. Bu sayede yazın sıcak olmayacak. Köpek rahat olabilecek. Çok kafa yapısı çok hoşuma gidiyor. Güzel, akıllı, uysal. Ama can sıkıldığında göster. Ver oğlum. Amca erkek enik bir yere gitti. Gördün mü? Nereye kaçtı o? Ete gitti zar. Kızım. Akıllı kız. Kuyruğuna da çıkan kanmadan kalan kanlar. İşte onlar da. O niye bir bakak. Sıra. Aslanım. Yas gel. Gel oğluma gel. Gel. Yaman. Akıllı ol. Birazdan senin bana gidelim, tamam mı? Az onun da yanına gidelim.
Raskoni. Gel oğluma gel. Gel aslan oğluma gel. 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 Yaman. Ay Rasko. Karıştırıyorum ikisinin adını. Raskoni. Oğluma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Akıllı durmuyorsun seni. Düşürüyordun bak beni. Oğlum batır. Aslanım batır. Almak zorundayız. Yaman. Ama pek iyi geçinemiyor. Ulaşamadılar. Yoksa koyuracağız o da vallahi gelecek. Ama tam alışamadılar birbirine. Ne diyorsun? Sıpa seni. Suzlandın. Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Hayırlı günler. Hayırlı Ramazanlar. Bizden bu kadar.